Önerge hakkında konuşmak isteyen İstanbul Milletvekili Sayın Mahmut Tanal. Buyurun Sayın Tanal. Sağ olun.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Görüşülmekte olan bu kanunla ilgili afet yasasına bir madde ilave edilmekte. Afet, tabi afetler zarar gören çiftçilere yapılacak yardımlar hakkındaki kanunun biz birinci maddesine baktığımız zaman fırtına, sel, don, dolu, kuraklık ve benzeri nedenlerden dolayı zarara uğrayan vatandaşımızın devletin yardım etmesini söylüyor. Ancak aynı kanunun ikinci maddesi de diyor ki bu afet bölgelerinin ilan edilmesi ve bu sürecin başlatılması ise Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkilidir deniliyor. Ancak getirilen bu teklifin ikinci maddesinde afet bölgesinde olan illeri sayarken şu anda komisyon sıralarında oturan Düzce'de de meydana geldi. Hem de iki sefer geldi. 17-18 Temmuz 2019'da 21-22 Mayıs 2020 tarihlerinde oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, bu maddenin ikinci maddede ben ısrarla Çevre Şehircilik Bakanlığı'na dilekçe verdim. Arkadaşlar dedim, Düzce dedim gerçekten mağdur. Düzce'yi afet ilan bölgesi ilan edin ve 17-18 Temmuz 2019'daki vatandaşın 7 tane Allah rahmet eylesin ölüm meydana gelmişti. Vatandaşın bu zarar ziyanını ödeyin dedim. Arkadaşlar halen Esma Hanım köyünde 5 tane mahalle var. 5 tane mahallenin birbirine bağlayan 5 tane köprüsünün 3 tanesi yıkıldı. Halen 3'ü de yapılmadı duruyor. Aynı şekilde Uğurlu Köyü'nün Bezirgan Köprüsü var. Arkadaşlar bir sene geçti, halen yapılmadı, duruyor. Aynı şekilde gelelim daha yeni 22 Mayıs'ta 2020 tarihinde ve yağan yağışlar nedeniyle, fırtına nedeniyle vatandaşımız zarar gördü. Vatandaşımız perişan. Ne diyorlar biliyor musunuz? Efendim biz ovada bulunan fındıkçılara zararını ödemiyoruz başkanım diyorlar. Neyi ödersiniz diyorlar. Biz meyilli arazinin fındık gören çiftçinin zararını öderiz. Ovadaki çiftçinin zararını ödemeyiz diyorlar. Peki arkadaş, çiftçi garibim ne yapsın ya? Vergisini veriyor, askerliğini yapıyor. Size oy da veriyor, milletvekili seçiyor, belediye başkanı seçiyor ama Düzceliler mağdur.
Olmaz değerli arkadaşlar. Bakın burada Çevre Şehircilik Bakanlığı'na teklif ettik, olmadı. Geldim AK Parti Grup Başkan Vekillerine dedim ki arkadaşlar ya bu Düzcelerin sizin elinize çektiği ne var? Siz niye bunu afet bölgesi ilan etmiyorsunuz? Bunu kanuna ekleyin, bakarız düşünürüz dediler. Şurada bakanlık temsilcileri var. Onlara da dedim. Dediler ki ya kardeşim bu kanunun kapsamına girmiyor. Bu kanunu ben mi ters okuyorum, siz mi ters okuyorsunuz? Burada bu kanunun kapsamına giriyor. Niye biz Düzce'yi bu afet ilanı bölgesi alanına yazmıyorsunuz, sokmak istemiyorsunuz? Yazık günah değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın. Şu anda Yığılca'nın yolu yapılmıyor. Yığılca'nın yolu. Gelelim aynı şekilde Melenağzı Köyü, yani Akçakoca Melenağzı Köyü arasında yol kısmen yapılmış. Kalan kısmında ne yapmışlar biliyor musunuz? Vatandaşlar kamulaştırmışlar. Kamulaştırma parasını ödemişler ama ihalesinde yapmamışlar. Hem devletin parası gitti, hem vatandaştan kamulaştırıldı, hem vatandaş o araziyi ekip biçiyor ama yol tek şeritte, sürekli trafik kazaları oluyor. Yazık günah. Yazık günah. Şimdi mevcut olan bu köylerden 47 köy 22 Mayıs 2020 tarihinde zarar gördü. Zarar gördü. Şimdi bu köyler ne istiyor arkadaşlar? Bakın. Altınçay köyünde sağlık ocağı var. Hemşire yok. Ebe yok ya. Olacak şey mi? Altınçay köyünde yine Tepeköy sağlık ocağı yine boş duruyor. Köylüler burada perişan arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Yani Sayın Başkanım, bu AK Partililer ağırlığını koymuyor. Bari siz ağırlığınızı koyun. Bu ikinci maddeyi Düzce'yi afet ilanı bölgesi alanına siz bu konuda destek verin. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.